Evet, part iki. Otel, bu arada e, size bir şey açıklayacağım bu arada. Otelde böyle güzel bir ev yoktu. Ben de kendim ev yaptım. Yani burayı otel olarak düşünün lütfen. Bir dakika, şunu düzeltelim.
Doktorlarımızı çağırıyorum buraya.
Karşınızda düzeltiyorum.
Az sonra gelirler. Tamam. Ya anne ben korkuyorum. Geri gidelim, eve gidelim lütfen, lütfen.
Böyle olsun. G, Ş, üç, iki, bir, geç.
Olmaz kızım. Hiç, hiç zararı gelmeyecek.
Aa, burası çok güzel. Şu anahtarı şu.
Nereden biliyorsun ya anneciğim?
Anne burada da bir anahtarı unutmuş.
Lütfen geri gidelim.
O da burada kalsın.
Kızım bana.
Sonra gelip alırlar.
Kızım ama bak şimdi e, ameliyat olmazsan kızım kulaklarında bir şeyler olur yani anneciğim.
Wow. Anne banka.
E, kulakların zarar görür. Hani şimdi senin kulaklarını tedavi edecekler ama kulaklarını tedavi edemezlerse Allah korusun kızım sen e, ses duyamamaya başlarsın.
Oh.
Ses duyamamaya başlarsan da ne olur? Ne olur yani? Hani sen dans, dansçı olmak istiyorsun ya kızım. Eğer müziğin sesini duyama, duyamazsan dansçı olamazsın.
Tamam.
Öyle Tamam.
Tamam, başladık.
Gel.
Anne ya bizim odamız nerede?
Gel buraya.
Çok güzel oda seçmiştik biz.
E, buyurun e, kıyafetleri getirdim fakat Melih Hanım elimizde çok fazla e, kıyafet kalmamış.
Aa, çok güzelmiş ya. Neyse.
Yani şu anda hastanemizde çok fazla çocuk hasta var.
Aa, burası benim yatağım. Bunu şöyle bırak.
Ya öyle mi? Allah şifa versin.
Ay.
Teşekkür ederiz. E, ama bulabilirsek e, başka hasta kıyafeti de getirebiliriz.
Bunu şöyle bırakayım. Şuna.
Yani şu- e, zaten çocuk hasta kıyafetleri çok sınırlı sayıda var hastanemizde. Ha, anladım. Çocuk hastanesi olmadığı için değil mi? Evet maalesef. Pekala. E, o zaman biz şimdi değiştirelim Prudence üstünü.
Ben bunlara şu anlık gerek var bende.
Evet değiştirin. E, daha sonra ben buraya geleceğim.
Bir ay.
Prudence'ı kan tahlilleri yapmayacaklar.
Yok tatlım.
Anne kulağıyla karnımın ne alakası var?
Akşam oldu.
Prudence'cığım herhangi bir küçük, küçücük bir koy
Çocuklar üstünüzü giyin, duş alacağız.
Sen Prudence
Tamam anne. Tamam anne.
Ben Prudence korkmam.
Ben gideyim şimdilik. Heh, giyindiniz mi? Tamam hadi girin duşa. Tamam anne ya.
Çocuk sinirlendi.
Gelin hadi.
Duş çekme demek istedi herhalde.
Duş aldırıyorum.
Ee, e, e, Nicholas gel bakayım.
Şöyle.
Anne dur ya. Evet.
Anne niye sarı aldın bize?
Oğlum şimdi oyun oynamanın sırası mı? Kardeşinin kan tahlili alacağız.
Şimdi kızım.
Evet. Tamam baba. Tam sen yine oyna oyunu babanın kucağında.
Abim beyaz istedi. Ben sen de sarı istedin.
Kim korkar?
Şu pembeden de bir tane sıksana bak. Benim ama büyüklerim.
Şey, özel hastası evet iki dakikada.
Bir tane sana sıkayım.
Anne gel.
Sana da şunu sıkayım oğlum zaten.
Geliyoruz kızım. Allah ne oldu bu çocuğa fazla gaz verdi ki? Ne bileyim. Bence fazla gaz verdi.
Ha. Yıkandık anne, ben üstümü giyeceğim.
Gel doktor amca gel. Merhaba Prudence'cığım. Geç otur şöyle.
Hadi uyuyun çocuklar.
Ne oldu kızım?
Tamam anne.
Anne siz bana niye yamuk çiziyorsunuz ya? Prudence ne oldu anneciğim? Ha, ne oldu? Anne ya, doktorun elindekine bak kocaman ya. Bana bu kadar olacağını söylememiştiniz. Küçücük demiştiniz. Anne siz niye bana hep yamuk çiziyorsunuz ya? E, Prudence'cığım öyle bir göründüğüne bakma canım. O ki aslında küçücük hiç acıtmıyor yani o çocuk.
Anne ben ışık istemiyorum.
Ya sensin.
Benimkini kapat.
Sen zaten hep bana yamuk çiziyorsun.
Tamam.
Aa harika gör.
Şu an kapattım.
Prudence doktor, doktorla öyle konuşma.
Gel beraber duş alalım.
Yani ya.
Ya ben ilk önce duş alayım da.
Eh yani Prudence'cığım demek ki Prudence and King o kadar cesur değilmiş değil mi yani?
Tamam. Ben de şurada şimdi böyle oturayım.
Ya anne ya sen de nereden bulup uyuyacağını çok iyi biliyorsun ha.
Böyle şeye bakayım. Şurada böyle oturarak. Tamam.
Korkmuyorum ya. Korkmuyorum. Niye korkacakmışım? Hem babisi de benim yanımda.
Şu, şunu üstümü giyeyim ve duş almaya gideyim.
Çekilin, çekilin, çekilin. Geçsin doktor amca. Prudence senin kadar cesur bir çocuk ilk defa görüyoruz. Evet, evet senden daha cesur hiçbir çocuk gelmemiş buraya Prudence. Hey hey, tabii gelmez canım. Ben en cesuruyum. Benden daha cesur yok. O yüzden ben Prudence King. İsminin hakkını veriyorsun vallahi Prudence'cığım. Gel, anne. Efendim Prudence canım.
Oh vallahi çok güzel de duş alıyorum.
Anne ya geri gelin ister misin lütfen? Geliyorum tamam. Sizin e, neresinden kan alacaksınız?
Yıkandım.
Ayak damarlarından.
Oh be, yıkandım.
Çüş, yuh, oha!
Şöyle.
Kızım ama kolundan alsalar daha çok acırdı. He öyle mi? Tamam o zaman.
Tamam.
Doktor amca bak acıtmayacaksın değil mi?
Şöyle maskemi yapayım.
Yok yok sen bana güven Prudence, bana güven, ben hiç acıtmayacağım valla. Uy anamın anamın geçti.
Tamam. Şimdi yüzümü şu maskeden sonra şunları sürerim.
Doktor amca acıtmayacaksın değil mi? Bak anlaşalım şimdiden, acıtmayacaksın değil mi? Yok Prudence'cığım yok yok merak etme, kesinlikle hiç acımayacak.
Şöyle.
Bak acırsa plakayı değiştirir doktor amca, tamam mı?
Görmeden de yapıyorum ama. Haha.
Tamam Prudence'cığım tamam, sen bana güven yahu. Tamam.
İki dakika falan beklerim.
Evet ben pamuğu getiriyorum. Ge getir pamuğu.
Hadi şimdi sen duş al. Tamam.
Pamukla ne işimiz var bizim? Kan, e, kanı durdurma iğne iğne yaptıktan sonra kanı durdurmak için.
Bana nasıl oldu ya? Şunu giy ya. Niye ben onu duş alıyorum?
Kan çok mu akacak? E yani Prudence'cığım akar yani biraz.
Ama giymek zorundayım.
Doktor amca bak. Senin psikolojin tutmuyor.
Yarın da masaj aletine çıkarız.
Zaten kardeşim benim sözümü tutmamıştı. Bak ya, Allah Bey de bana iyice yamuk çizin.
Tamam.
Bak benim o kadar çok takipçim var ki.
Gireyim de.
Vallahi billahi hastaneye basarlar.
Şöyle şuradan çocuklarınkinden sıkmayacağım ama
Tamam Prudence'cığım ya tamam ben sana ne dedim? Hiç acımayacak. Vallahi hiç acımayacak. Tamam.
büyükler için bunları sıkabilirim.
Evet Prudence'cığım şimdi ayağını bize doğru uzatacaksın.
Oh. Yıkandım. Ay, hemen şundan kurtulmalıyım.
Uzattım doktor amca. Doktor amca bak yamuk çizme tamam mı? Bak yamuk çizersen çok kötü olur doktor amca.
Ay.
Tamam ya tamam merak etme sen.
Yanlışını giydim ya. Allah kahretsin.
Hazır mısın? Prudence anneciğim bağırma. Daha iğneyi bile vurmadılar. He, daha yapmadım iğneyi. Ama Prudence sen daha böyle iğneyi yapmadan bağırıyorsan kim bilir iğneyi yapınca ne yaparsın?
Şey için ya öyle bağırmadım ben bağırmadım. Benim sesim öyle şey, şey işte boş ver amca ya ben bir şey yapıyordum. Ses antrenmanı yapıyordum ben. Ses antrenmanı. Evet amca evet doktor amca merak etme sen. Hadi yap bu iğneyi. Ben hazırım çok hazırım. En hazır benim ya. Hatta bak he, sabırsızlanıyorum. Pekala. Hazırsak.
Gel uyuyalım.
Üç, iki, bir.
Benim iki dakika bekledim. Tamam, ben bunu çıkartıp geleceğim. Tamam. Ha, çıkarayım şunu. Şimdi şunlar. Şunları yüzüme sürmem lazım. Şöyle.
E, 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 e. Mışıl mışıl uyu kardeşim. Mışıl mışıl uyu. Evet arkadaşlar doktor gel kan tahlili aldı.
Tamam.
Şimdi bir, bir cevap bekliyoruz.
Uyuyayım ben.
Ama Prudence çok ağlıyor.
Ben de geldim.
Annesi onu sakinleştirmeye çalışıyor bir de Nicholas. Yani bekliyoruz. Evet vallahi oturduk böyle tahlil. Hala daha akıyor.
Heh. Hangi takımımızı giysem ben hep kara. Bu sefer sıra kimde?
İşte böyle arkadaşlar vallahi vallahi sakinleşmiyor.
Abimde sıra. Abi kalk kalk. Ne oldu?
E, Prudence sakinleşmiyor yani hiçbir şekilde.
Hani takım yapacağız ya hepimiz.
Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz.
Tamam.
Galiba çok acıdı. Yani e, Prudence yani daha önce hiç böyle hastane ortamlarına falan girmedi hiç.
O zaman bu takımı yapalım. Tamam. O zaman hadi.
Çok e, yani aşıları dışında hiç iğne olmadılar hatta diyebiliriz. E, bir de e, ilk defa ayağından iğne yaptılar ve bu acıtmış olabilir yani. Ve yani bu çok acıttı anlaşılan.
Takımımız bu.
Evet.
Hadi annemle kal.
Prudence, anneciğim ne yapsak sakinleşirsin tatlım?
Tamam.
Anne telefonumu verir misin?
Anne anne baba uyan.
Takipçilerimin yorumlarını okuyacağım.
Ne oldu be? Evet ya, ne oldu?
Tamam vereyim kızım. Onlar bana bir sürü güzel destek mesajı yazmıştır.
Hadi bir abim takımımızı seçti. Bunu.
Evet kızım kesinlikle yazmışlardır. Al istersen oku.
Tamam o zaman.
Tamam anne ben şimdi...
Tamam, biz de giyindik takımımızı. Evet. Biz oğlumla aynı, siz de birazcık değişik aynı. Evet. Şimdi hadi aşağı inelim. Anahtarı şöyle alalım, şuradaki anahtarı. Tamam anne. Heh, geldik geldik tamam. Şey, biz yemek yiyecektik. Hemen şu tarafta. Tamam. Bavullarımızı da getirin. Tamam. Tamamdır. Şöyle.
Merhabalar. Merhabalar.
Ee, şey, biz tabletimi değiştirmek için gelmiştik de Nasıl bir yerde bu bisikleti? Evet abla. Biz buraya teker kardeşimizi tamir ettirmek için geldik. Çünkü tablet çok kötü. Bütün tablet hemen kayıyor. Bana böyle bir tablet tablet
Sen benim kucağımda ya oğlum. Tamam baba.
Beni nasıl böyle aldatırsınız? Beni böyle aldatmaya hakkınız yok.
Rica ederim Bey.
Görüşürüz kendinize.
Tamam.
Küçük hanım sakin olun.
Ya da oğlum oraya otursun. E, ikide bir yer mi değiştireceğiz? Ne bileyim. Şunu, şunu şuraya koy.
Bana bakın bayan. Benim param var ya benim param. Benim param.
Oh, yemeklerimizi de yedik. Çayımızı da içtik. Şimdi nereye giriyoruz? Alışverişe, alışverişe, alışverişe. Evet, alışverişe. <coughs> Haydi o zaman alışverişe gidelim. Artış gelecek.